Türk mutfağının unutulmuş yemeklerinden lahana dolması. Lahana dolması için sıkı yuvarlak bir lahanaya ihtiyacımız var. Yarım kilo sotelik doğranmış kuzu eti, bir kuru soğan, bir bardak bulgur, kıyılmış maydanoz, bir yemek kaşığı salça, tuz, kimyon, paprika ihtiyacımız olan malzemeler. İlk önce lahanayı içerisinde kaynar sıcak su bulunan bir tencereye kök kısmı altta kalacak şekilde yerleştiriyoruz ve soğuyuncaya kadar bu sıcak suyun içinde bırakıyoruz. Malzemelerimizi e, pişirmeye başlıyoruz, dolgu malzemesini. İlk önce kızgın yağda kuzu soteyi rengi dönünceye kadar kavurduktan sonra soğanı ekliyoruz. Soğanla birlikte karıştırarak güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Et suyunu saldıktan sonra salçasını ilave ediyoruz. Ben biber salçası kullandım. Dilerseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. Salça ile birlikte güzelce kavuruyoruz. Tuz, kimyon, birazcık e, paprika, tatlı veya acı kırmızı toz biber ekliyoruz. Maydanozunu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyoruz ve iki bardak kadar su ilave ediyoruz. Suyla birlikte de etler biraz pişince bir su bardağı pilavlık bulgur ilave edip bir kenara bırakıyoruz. Lahanayı beklediği suyun içinden alıyoruz. Sudan aldıktan sonra e, ters çevirip ilk önce keskin ve sivri uçlu bir bıçak yardımıyla lahanayı da zedelemeden kenarlara doğru yırtılmamasına dikkat ederek kök kısmını çıkartıyoruz. Kök kısmını aldıktan sonra yine iki santim e, kenarlardan olacak şekilde e, bir daire şeklinde tekrar bir parça daha alıyoruz. Bundan sonra lahananın iç kısmını e, bıçak yardımıyla, yer yer kaşık yardımıyla keserek, oyarak çıkartıyoruz. Çıkardığımız bu içleri de ya çorba yapabiliriz, ya salata yapabiliriz veya tam turşuluk iç malzeme çıkıyor. Güzel hemen bir lahana turşusu kurabiliriz. Lahananın içini oyduktan sonra hazırladığımız dolgu malzemesini hemen içerisine sıcak sıcak dolduruyoruz. E, doldurduktan sonra yani her birkaç kaşık koydukça da e, kaşığın arkasıyla biraz basarak ucuyla da lahananın e, aralarına, katlarına doğru girmesini sağlıyoruz. Bütün malzemeyi ağzına kadar doldurup e, elimizdeki lahana parçacıklarıyla ve lahana yapraklarıyla da üzerine bir kapak yapıp şöyle güzelce kapatıyoruz.
Lahanayı e, fırına girebilecek, sapları yanmayan bir tencereye yerleştirin. Çelik saplı olabilir, döküm tencere olabilir. İçerisine iki bardak kadar su koyup üzerini her tarafını güzelce e, yağlı kağıtla kaplıyoruz. Onun üzerine de ısıyı kaçırmaması için bir alüminyum folyo kaplayıp iki yüz derece fırına veriyoruz. iki yüz derece fırında yüz seksen dereceye düşürmeden önce bir saat pişiriyoruz. Sonra yüz seksene düşürüp yarım saat daha pişiriyoruz. Soğuyuncaya kadar da fırının içerisinde bırakıyoruz. Lahanayı iki tarafından e, tutarak servis tabağına çıkartıyoruz ve tencerenin dibine süzülmüş olan nefis suyunu da üzerine gezdiriyoruz. Ee, sıcak olarak, çok sıcak değil ama ılık olabilecek şekilde e, servis edilebilecek sıcaklıkta dilimleyerek servis yapıyoruz. Buradan rahatlıkla altı, yedi, sekiz porsiyon e, yemek çıkıyor. Dilimleri altıya bölebilirsiniz, sekize bölebilirsiniz. E, şimdiden yapanların ellerine sağlık, afiyet olsun.